Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynuyoruz. Daha çok Hello Neighbor videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu sefer böyle birazcık sesim güzel gelecek. Ya da kötü de gelebilir. Bilmiyorum. Evet. Buradan abim eğer bu videoyu izliyorsa buradan abime selamlar. Furkan abime. Videoda gözüktün abi. Evet, abime selamlar buradan, Furkan abime. Neyse biz devam edelim. Ya uf, şu senaryodan hiç sevmiyorum şu senaryoyu. Gili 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 gili. Burada kaçamıyoruz. Geç geç geç. Evet hemen başlayalım. Topum nerede? Topum nerede? Topum nerede? Topum nerede? Topumu vereyim. Topumu vereyim. Top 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 top. Topumu ver. Aldım. Ya oyunu biliyorum öğretmen ya. <gasps> Bekle. Ne oluyor lan? Bu sefer de çok oldu ama neyse. Elimin ayarını. Elektrikli süpürge. <laughs> Elektrikli süpürge. Ay, çim biçme aleti. Çalışıyor lan. At bakayım, bırak bakayım. Şuradan tut. Her türlü böyle tutuyor. Biz de o zaman senin camını Allah kahretmesin. Aha bu ne? Çin Çin ayarı. Ay, Japonya yemeği. Evet. Şöyle gerilip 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 sağ ayağının içiyle bir koyuyorsun. Bana mı gülüyorsun lan piç? Yeee gülüm. Şimdi buradan çıkacağız. Bak her buraya çıktığımda buraya gelme. Geliyor mu lan? Koydum. Görme görme görme. Görme görme. Görme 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 görme. Görme görme, çok yakın.
Az daha görüyordu. Hehehe. Görse de artık buraya gelemez. Ne oluyor? Hop deliksiz. Bak şunu şuradan deviriyorsun. Hop kapı açılıyor. Vabli. Bu ne? Aa tutkal. Şu anahtarı alalım. Mabali. Şunu almayacağım. Burası zaten burayı açıyor. O yüzden almaya gerek yok. Şunun hemen bagajını açalım. Açıl. Anahtarı dışarıda unutmuşsun. Ne oldu lan? Kafana atayım mı? Al lan. <laughs> Kafasına attım. Bakayım evde başka tutkal var mı? Tutkal. Tutkal var mı evde? Tutkalınız var mı? Bir şey açık bırakmışsınız. Oha cam kırılmadı. Tutkal var mı evde? Tutkal. Tutkal var mı? Komşu al evin karanlıktır. Mıknatıs nerede? Alayım. Ben gidiyorum yukarı. Bakın şimdi size bir bug göstereceğim. Bunu çoğu Hello Neighbor oynayanlar bilmiyor. Anananana. Yakalama yakalama. Yere bakarak koşuyorum. Komşu senin evin çöp değil miydi ya? Çöplerini toplasana, çöplerini. Çöplerini topla. İyi bu ne? Lambamı geri alayım. Ne? <gasps> Lambamı ver. Kaskımı geri ver. Buraya mı geleceksin? Çekti. Bırak. Allah Allah. Komşu yatak odanı kıracağım. Mal.
Komşu sana menemen yaptım. Al. Mucizeyi al. Neredesin? Bu ne? Yere işemiş. Seni gidi pislik seni. Sen şimdi görürsün. Ha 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 ha. Işığımı ver. Işığımı ver. Buraya mı geleceksin? Senin o kafanın parlaklığını yalayayım. Komşu benim şu televizyona bir baksana ya. Bu aralar böyle çok çalışmıyor ama bir koyacaksın. Havada yakala. Bir daha kafasına düşüyor. Ah be. Ne? Buralarda bir şeyler var mı? Aha. Neyse. Bisiklet. Uy. Uy. Komşu. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. <laughs> Koş koş, artık bu kadar saçmalık yeter. Ananı sik. Tam ta garetu. Not that. Where? Where? Bu ne mı? Burada şey var mı ya? Tutkal. Japon yapıştırıcısı. Aldım. Kırmızı anahtarı aldım. Gördünüz mü? Aldım kırmızı anahtarı. AS. Bir dakika. <gasps> Ne oluyor evde? Ya çek.
Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for
Tövbe estağfirullah. Ya üf.
Now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life. Good to see you.
Police station? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one.
Komşu! Tuvalete bulamadım, mutfağa sıçtım. Al şu anahtarı. Cin min ne yapıyorsan bu tabloyu da... Tuvalete bulamadım, mutfağa sıçtım. Tencerenin içinde. Onu yıkarsın değil mi sen? Nerede bu? Anne ne? Tamam tamam özür dilerim. Tamam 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 özür dilerim. Vallahi banyoda seni rahat bırakacağım bir daha, tamam. Kalem. İstiyor musun bunu? Bak tencerenin içinde diyorum. Git tencerenin içinde. Bir hoca Allah. Ha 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 ha. Bu ne? Bak sana menemen yapayım hemen evimde. Bekleyin, ben menemen yapıp geliyorum. Komşuya çay yaptım, evet. Al iç. Anam gördü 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 gördü. Neyse artık şımarmayalım, oyunu bitirmesini oynayalım. Evet. Buraya geldik. Burada tutkal oluyor. Tutkal. <gasps> Basketbol topu. Top. Top buldum. Kapı kendi kendine kapandı. Aç şurayı. Şurada yemek yiyeyim birazcık. Hehehe. Bu bölüm çok kolay. Manken. What? Açılın kapıyı. Hı.
Bakın şimdi arkadaşlar. Bak şimdi. Duvarı görüyorsunuz. Web. Oyun çöktü ya. Evet. Evet, oyun çökerttim geldim. Siz böyle yapmayın. Şu şuraya koyuyorsunuz. Heh. Böyle çıkıyorsunuz bunun üstüne. Buradan bambari bimba diye atlıyorsunuz. Bak. Tıkla. Ya anas. Bir daha çıkamazsam videoyu bırakacağım.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Harry Jarvis.
Aç artık. Açar mısın lütfen? Kaçış. Bakın şimdi ne olacak. Kaç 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 kaç. Bak şimdi. Hı? Hop. Uee. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok bu serilerden istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.